Hocam. Hocam çok özür dilerim. Girebilir miyim?
Hayır, geç kaldım.
Hocam 5 dakika geciktim.
Fark etmez, çık.
Hocam yapmayın, büte kalırım.
Hocam, bizim yönetmelik gereği 10 dakika geç kalma hakkımız yok mu?
Öyle mi çok bilmiş?
Yani öyle almak zorundasınız sınava, yoksa ben de çıkarım. Bu sefer bölüm başkanına gidip durumu izah etmek gerekebilir falan. İş büyür.
Tamam, susun. Geç yerine.
Sağ ol.
Sen hayırdır ya arkadaş?
Kalem.
Affedersin. Ucu bitmiş bunun.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Kalem.
Evet, süre bitti. Hadi kağıtlarınızı getirin artık.
Asiye.
Cesaretin için teşekkür ederim Ayaz.
Firuze, Firuze nereye gidiyorsun?
İşe geç kaldım, gitmem lazım.
Tamam ders ama...
Ben sana yazacağım, tamam mı?
Tamam.
Beykoz'da, tamam. Dış cephe var, iç duvarlar örülmedi. Tutun ki müşteri geldi, izni de var. Her katta değişiklik istiyor. İkili eşleşip çizeceksiniz. 35. kat teras. Kim ister?
Firuze? Selim? Tamam, ikinizin. 34. katı kim ister? Ahmet, Yusuf, ikiniz de. Ders bitmiştir.
Firuze, Firuze. Ya
Niye el kaldırmadın?
ben hoşlanmıyorum ki. Yani yükseklikten.
Tamam.
Firuze.
Ya dur, dur, dur. Ya dursana.
Firuze.
Ya. Ne gülüyorsun? Komik mi? Yürümek zorunda kalacağım şimdi.
Firuze. Ah. Bu bize yolu yaralatır. Gel.
Ayaz ne yapıyorsun? Saçmalama. Ya.
Güven bana gel. Hadi gel.
Ben çok şahaneyim, güzelliğim gelir benim ezelden. Sen çok ateşlisin, beni yüreklisin ama kim bilir neredesin? Ben çok şahaneyim, güzelliğim gelir benim ezelden. Sen çok ateşlisin, belli yüreklisin ama kim bilir neredesin sen? İstedim şöyle güzel bir samanlık seyran. Aşk durağında indim, trafik tıkanmadan ne sağdan ne soldan gelen var. Abuk sabuk kabuslarmış bunlar.
Uzun zamandır hiç bu kadar eğlenmemiştim.
Firuze. Akşam gelecek misin?
Sen?
Sen gelirsen geleceğim.
Geleceğim.
Firuze geldin mi?
Ama kim bilir neredesin? Ben çok şahaneyim. Güzelliğim gelir benim ezelden. Sen çok ateşlisin.
Anne. Anne. Ver ben alayım.
Al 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 al. Al al, koptu belim, bakın bu ne? Ateş olmuş her yer. El değmiyor. Aldım gündeliği pazara gömdüm geldim. Evde var 5 boğaz. 4 kişi çalışıyor, biz hala yetiştiremiyoruz. Bu ne biçim şey ya? Bir de elleme ezyon modası çıkmış. Nasıl seçeyim ben onu? Gözümle mi seçeyim?
Anne. Akşam okulda bir panel var. Ben de gitmek istiyorum.
Panel mi varmış? Tabii kızım, tabii git. Git. Ben bu aldıklarımızı güzelce yıkarım. Ayıklarım. Dolaba yerleştiririm. Yarın için abinin, babanın sefer taslarına 2 çeşit yemek yaparım. İpte çamaşırlar kaldı. Onları da bir güzel toplarım, ütülerim. Yerlerine yerleştiririm. E tabii bunun birilerinin yapmasa el alemin evini kırklamayı biliyoruz, değil mi? Kendi evimizi yapmayacağız mı? Yapacağız. E bunu kim yapacak? Ben yapacağım. Neden? Çünkü ben eşeğim.
Ben yaparım anne.
Sen yapacaksın tabii. Hiçbir yere gitmek yok.
Üzgünüm, gelemiyorum.
Gitmezsen gitmem.